Kimseyi toplayamadık, köylü korkuyor. Hele Kahya'nın Güneş'in oğluna gitmesi köylüyü titretmiş.
Bütün kuvvetimiz bu kadar.
Silahınız var mı?
Yok, köyde kimsenin silahı yoktur. Güneş'in oğlu bütün silahları yasakladı. Av tüfeğini bile.
Silah kullanmasını bilir misiniz?
Bilmeyiz.
Anlayacağım bütün iş sana düşüyor oğlum. Bizi kurtarırsan sen kurtaracaksın. Senin silahın kurtaracak.
Tek silahla iş olmaz, karşımızdakiler kuvvetli. Şimdi beni iyi dinleyin. Gerçekten savaşmak, Güneş'in oğlundan kurtulmak istiyor musunuz?
İstiyoruz. Hem de ne bahasına olursa.
O zaman seçmek zorundasınız. Ya şerefsiz bir canlı, ya da şerefli bir ölü.
Şerefli bir ölü, şerefsiz bir canlıdan daha iyidir.
Sen bize dövüşmesini öğret.
Silah kullanmasını öğret.
Ölümden öte köy var mı?
20 yıldır ben namussuzlarla, zalimlerle savaşırım. 20 yıldır silahımı hep haksızlıklara karşı kullandım. Ve gördüm ki kuvvetli düşmanla çarpışmak çok zordur. 3 çocuk, bir yaşlı kadın, bir delikanlı, iki kadın ve ben.
Güneş'in oğlu benim babamı öldürdü. Onun intikamını almak istiyorum.
Benim hem anamı hem de babamı. Benim de abimi öldürdüler.
Kocamı gözümün önünde öldürdüler. O da senin gibi cesur, yiğit bir delikanlıydı.
Haksızlığa başka...
Köyümüzden önce o kanunsuz yabancıyı kovacağız. Sonra da dul karıyı, arabacıyı ve onlarla birlik olan hepsini cezalandıracağız. Haydi arkadaşlar, Güneş'in oğluna layık olduğumuzu gösterelim. Yabancıya ölüm! Yabancıya kanunsuz yabancı! Yabancıya ölüm! Yabancıya ölüm!
Namussuz çolak köylüyü kandırdı, üstümüze saldırtacak. Şimdi ne yapacağız?
Yabancıya ölüm! Yabancıya ölüm! Kahrolsun kanunsuz yabancı! Yabancıya ölüm! Yabancıya ölüm! Kahrolsun kanunsuz yabancı! Kahrolsun kanunsuz yabancı! Yabancıya ölüm! Yabancıya ölüm!
Bir adım atanı vururum, ellerinizdekini bırakın ve geriye dönün.
Sen bize emir veremezsin!
At elindekini! Çolak mısın, topal mısın, kör müsün, nesin biz de şaşırdık.
Seni istemiyoruz!
Siz istemiyorsunuz ama biz istiyoruz! Bugüne kadar bize yaptığın zulümlerden bıktık!
Yeter artık lan! Yıllarca fare gibi deliklerde yaşadık, İnsanlığımızı unutturdunuz!
Görüyorsunuz, nasıl da karşı geliyorlar bize! Siz güneşin oğluna karşı geliyorsunuz!
Evet, karşı geliyoruz, ne yapacaksın?
Arkadaşlar, bunların hepsi bozguncudur. Köyün huzurunu kaçırmak istiyorlar. Hainlerin cezasını verelim.
Kıpırdayanı yakarım!
Sen bizim işimize karışma. Önce bu yabancıyı cezalandıralım. Yürüyün arkadaşlar! Kaçın! Bu yaptıklarını çok kötü ödeyeceksin yabancı! Dul karı, namussuz arabacı! Hepiniz, hepiniz ananızdan doğduğunuzda pişman olacaksınız!
Ölmüş.
Ölmesi gerekliydi. Artık ok yaydan çıkmıştır. Sizleri bekleyen çok kanlı bir savaşa hazırlanmalısınız.
Vay namussuzlar! Öldürmüşler! Bu yabancının işidir.
Bravo, iyi bildin! Kaldırın silahlarını! Kaldırın ellerinizi!
Ölmeye niyetli değilseniz emri yerine getirin.
Hata ediyorsun delikanlı. Benim adım Kara Bıçak. Hayatını tehlikeye koyuyorsun. Sonra karışmam.
Ay Allah'ından bulasın kara bıçak, parça parça olasın. Sen beni tanıyor musun?
Tanıyamadım.
Tabii tanıyamazsın. İlk defa görüyorsun çünkü, bir daha da göremezsin.
Ha? Niyeymiş?
Çünkü siniyorum. Bağlayın hepsini.
Rüzgar gibi git. Yabancının kara bıçak ve adamlarını Kahya'yı esir aldığını anlat. Hadi durma, koş! Hı!
Puh! Puh!
Bu da senin analık.
Bu nasıl kullanılır oğul, öğret bana! İlk kurşunu şu hain kahyanın zalim yüreğine patlatayım!
Önce güneşin oğlu analık. Önce o, sonra bunlar. Bak kızım, şu tetiğe bastın mı silah patlar. Sen işini biliyorsun.
Gevezelik edene bir mermi, huysuzluk edene iki mermi, kurtulmak için cilve yapana üç mermi. Sen dışarı nöbete.
Güneşin oğlu haber alınca deliye dönecek.
Bugüne kadar biz dellendik, biraz da Güneş'in oğlu dellensin.
Hata yapıyorsunuz. Bu kararınız felaketinize sebep olacak.
Senin söz hakkın bitti, şimdi söz hakkı bizim.
Şarap getir kız! <laughs> Doldur bakalım.
Gel bebeğim, güzelliğini görelim.
Hey! Kimse yok mu orada?
Kimsin sen?
Beni Çolak gönderdi. Kara bıçak ve adamları esir düştü.
Köylülerden biri. Belki de yavuklundur ha?
Duydun ya arkadaşım, vaziyetler hiç de iyi değil. Ne yapacağız bilmiyorum.
Gel bakalım.
Sen git.
Kara bıçakla arkadaşlarımız esir düşmüşler.
Esir mi? Kime?
Köyümüzdeki yabancı hepsini esir aldı. Kayayı, kara bıçağı hepsini. Bizim köyden Ademoğlu'nu da öldürdü.
Öldürdü mü?
Koy şarapları. Hadi siz de için bakalım. Gel!
Kara bıçak esir düşmüş efendim.
Hı? Ne? Esir mi?
Köydeki temsilcilerimizden biri öldürülmüş. Muhtar, Kara Bıçak ve diğer arkadaşlarımız esir düşmüş.